Selamünaleyküm arkadaşlar. İnsan Tamir Atölyesi'nden Ebrar Nihal Özen ben. Bugün bir vaka örneğiyle sizlerle birlikteyim. Baba hukukunu çiğneyen bir evlat üzerinden gideceğiz. Seans aldığımız bu kardeşimizin geçmişte yaşadığı babasıyla ilgili sorunların neticesinde babasına karşı kalbinde çok ciddi anlamda bir kin, öfke ve onu affedememe hali var. Son zamanlarda babaya her ne kadar mülayim davranmaya çalışsa da geçmişteki o kırgınlıkları ve öfkeyi kalbinden atamayan bir kardeşimiz bu. Yüzünde çok gergin, sert bir ifade var. Şunu unutmayın arkadaşlar. Hayata gelme vesilemiz olan bizim anne ve babaya olan öfkemiz ve kinimiz neticesinde manevi alemimizde oluşan psikolojik rahatsızlıkların haricinde yüzümüzde gergin bir yüz ifadesi olmaktadır. Onlar bizim hayata geliş vesilemizdir. Onlara şefkat göstermediğimizde, zalimane davrandığımızda o davrandığımız menfi halin menfi durumu bizim yüzümüze yansıyor arkadaşlar. Bu kardeşe seansta tövbe ettirip, babasına helallik verdirip, babasını affetmesi noktasında telkinleme yaptırıp, hem bilinçaltı bir uygulama hem tövbe terapi neticesinde o yüzündeki gergin hal ortadan kalkıp manevi ve maddi olarak bedenen ve ruhen çok ciddi anlamda rahatlama söz konusu oldu. Bu kardeşimize tövbe yaptırırken hem kendisinin babasına karşı olan öfke ve kinleri ve söylediği menfi sözleri, hem de babasının kendisiyle diğer kardeşi ve annesi ve etrafındaki diğer insanlara karşı yapmış olduğu zulüm ve günahlara ve okuduğu bela beddualara, tüm hata ve günahlarına tövbe istiğfar yaptırdığımızda bu kardeşle birlikte seansa katılmayan, kilometrelerce ötesinde olan ve seansa girdiğinden habersiz olan diğer kardeşinin de sağ kürek kemiğinde bir sızlama ve ağrı söz konusu olduğu seanstan sonra yapılan telefon görüşmesinde anlaşıldı arkadaşlar. Burada şunu demeye çalışıyorum. Yani bizler tövbe yaparken soy halkası içerisinde örnekte olduğu gibi baba hukukuna tövbe ettiğiniz kardeşiniz var. Onun da babasıyla ilgili bir problemi aynı hukuku çiğnediyse, aynı dairede üzerine bir lanet aldıysa diğer kardeş benim annemin, babamın, kardeşimin yapmış olduğu diye başlayan tövbe istiğfarın neticesinde etkilenip bedeninde reaksiyon yaşadığı gözlemlenmiştir. Soy halkası birbirini bağlıyor. Müminin mümine yaptığı dua reddolunmuyor. Yapılan tövbe ve istiğfarlar dua kapsamındadır arkadaşlar. Bunu ihmal etmeyin, bunu göz ardı etmeyin. Siz de kendinize tövbe istiğfar ederken etrafınızdaki en yakın insanlar, selahiyetini düşündüğünüz, kurtulmasını ümit ettiğiniz kardeşleriniz adına da tövbe istiğfar yapabilir. Onların hayrını Allah'tan murad edebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.